tam ilmahal saadet-i ebediyye. Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır. Nimetleri sığmaz ölçü hesaba. Çok acıyan, affı seven bir raptır. Saadet-i ebediyye kitabını yazmaya Besmele ile başlıyorum dünyada bütün insanlara acıyarak faydalı şeyleri yaratıp göndermektedir. Ahirette cehenneme gitmesi gereken müminlerden dilediklerini ihsan ederek affedecek cennete kavuşturacaktır. Her canlıyı yaratan, her varı, her an varlıkta durduran, hepsini korku ve dehşetten koruyan yalnız odur. Böyle bir Allah'ın şerefli ismine sığınarak bu kitabı yazmaya başlıyorum. Birinci kısım. 1. Bir. Cenab-ı Hak hepimizi dünya ve ahiretin efendisi ve bütün insanların her bakımdan en yükseği ve en iyisi olan Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak saadetiyle şereflendirsin. Çünkü Cenab-ı Hak ona tabi olmayı, ona uymayı çok sever. Ona uymanın ufak bir zerresi bütün dünya lezzetlerinden ve bütün ahiret nimetlerinden daha üstündür. Hakiki üstünlük onun sünnet-i seniyyesine tabi olmaktır ve insanlık şerefi ve meziyeti onun dinine uymaktır. Sünnet kelimesi üç ayrı manaya gelir. Burada ahkamı İslamiye demektir. Ona tabi olmak, yani ona uymak, onun gittiği yolda yürümektir. Onun yolu Kur'an-ı Kerim'in gösterdiği yoldur. Bu yola dini İslam denir ona uymak için önce iman etmek, sonra Müslümanlığı iyice öğrenmek, sonra farzları eda edip haramlardan kaçınmak, daha sonra sünnetleri yapıp mekruhlardan kaçınmak lazımdır. Bunlardan sonra mübahlarda da ona uymaya çalışmalıdır. İman etmek bütün insanlara lazımdır. Herkes için iman zaruridir. İman edenlerin farzları yapıp haramlardan kaçınması lazımdır. Her mümin farzları yapmaya ve haramlardan kaçınmaya yani Müslüman olmaya memurdur. Her mümin peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem malından ve canından daha çok sever. Bu sevgisinin bir alameti sünnetleri yapıp mekruhlardan kaçınmaktır. Bir mü'min, bütün bunlara tabi olduktan sonra, mübahlarda da ne kadar ona uyarsa, o derece kamil ve olgun bir Müslüman olur. Allahü Teala'ya o derece yakın yani sevgili olur. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem söylediklerinin hepsini beğenip kalbin kabul etmesine yani inanmasına iman denir. Böylece inanan insanlara mümin denir. Onun sözlerinden birine bile inanmamaya veya iyi ve doğru olduğunda şüphe etmeye küfr denir. Böyle inanmayan kimselere kafir, Allah düşmanı denir. Allahü Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de yapılmasına açıkça emrettiği şeylere, yani bu emirlere farz denir. Yapmayınız diye açıkça men ve yasak ettiği şeylere haram denir. Allahü Teala'nın açıkça bildirmeyip yalnız Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yapılmasını övdüğü yahut devam üzere yaptığı yahut yapılırken görüp de mani olmadığı şeylere sünnet denir. Sünneti beğenmemek küfürdür. Beğenip de yapmamak suç değildir. Onun beğenmediği şeylere ve ibadetin sevabını gideren şeylere mekruh denir. Yapılması emrolunmayan ve yasak da edilmeyen şeylere mübah denir. Bu emr ve yasakların hepsine, Ahkâm-ı ilahiye veya efali mükellefin ve ahkamı İslamiye denir. Efali mükellefin sekizdir. Fars, vacip, sünnet, müstehap, mübah, haram, mekruh, müfsit. Yasak edilmiş olmayan, yahut yasak edilmiş ise de İslamiyetin özr, mani, ve mecburiyet tanıdığı sebeplerden birisiyle yasaklığı kaldırılmış olan şeylere helal denir. Bütün mübahlar helaldir. Mesela iki Müslümanı barıştırmak için yalan söylemek helal olur. Her helal mübah olmayabilir. Mesela ezan okunurken alışveriş mübah değil mekruhtur. Halbuki helaldir. İmanı ve farzları ve haramları öğrenmek, bilmek de farzdır. 33 farz meşhurdur. Bunlardan dördü esas olup namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hac etmektir. İman ile beraber bu dört farz İslam'ın şartıdır. İman edip de ibadet edene yani bu dört farzı yapana müslim veya Müslüman denir. Dördünü birden yapıp da haramlardan kaçınan tam Müslümandır. Bunlardan biri bozuk olur veya hiç olmazsa Müslümanlık bozuk olur. Dördünü de yapmayan mümin olsa da Müslümanlığı tam değildir. Böyle iman insanı yalnız dünyada korursa da ahirete imanla gitmek güç olur. İman mum'a benzer. Ahkâm-ı İslamiye mum etrafındaki fener gibidir. Mum ile birlikte fener de İslamiyettir ve dini İslam'dır. Fenersiz mum çabuk söner. İmansız İslam olamaz. İslam olmayınca iman da yoktur. Din insanları saadet ebediyeye götürmek için Allahü Teala tarafından gösterilen yol demektir. Din ismi altında insanların uydurduğu iğri yollara din denmez. Dinsizlik ve kâfirlik denir. Allahü Teala Adem aleyhisselamdan beri her bin senede bir peygamber vasıtasıyla insanlara bir din göndermiştir. Bu peygamberlere salavatullahi teala aleyhi ecmain, resul denir her asırda en temiz bir insanı peygamber yaparak bunlar ile dinleri kuvvetlendirmiştir resullere tabi olan bu peygamberlere de nebi denir bütün peygamberler hep aynı imanı söylemiş hepsi ümmetlerinden aynı şeylere iman etmeyi istemişlerdir fakat dinleri yani kalbiyle beden ile yapılması ve sakınılması lazım olan şeyleri başka başka olduğundan, İslamlıkları, Müslümanlıkları da ayrıdır. İman edip de kendini ahkâm-ı İslamiye'ye uyduran Müslümandır. Ahkâm-ı İslamiye'yi kendi arzularına, keyiflerine uydurmak isteyen kâfirdir. Bunlar bilmezler ki Allahü Teala dinleri nefsin arzularını, keyiflerini kırmak ve taşkınlıklarını önlemek için göndermiştir. Her din, kendisinden önce gelen dini nesletmiş, değiştirmiştir. En son gelen ve her dini değiştirmiş, daha doğrusu dinlerin hepsini kendinde toplamış olup, kıyamete kadar hiç değişmeyecek olan din, Muhammed aleyhisselamın dinidir. Bugün Allahü Teala'nın sevdiği, beğendiği dinde bu ahkam ile kurulmuş olan İslam dinidir. Bu dinin bildirdiği farzları yapanlara ve haramlardan kaçınanlara Allahü Teala ahirette nimetler, iyilikler verecektir. Yani bunlar sevap kazanır. Farzları yapmayanlara ve haramlardan kaçınmayanlara ahirette cezalar Acılar vardır. Yani böyle kimseler günaha girer. İmanı olmayanların farzları kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Farzları yapmayan müminlerin sünnetleri kabul olmaz. Yani bunlara sevap verilmez. Bunlar peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmuş olmaz. Bir kimse bütün farzları yapıp da bir farzı özürsüz terk ederse, bu borcunu ödemedikçe, bu cinsten olan hiçbir nafile ibadetine ve sünnetine sevap verilmez. Miftahün Necat'taki Ya Ali, insanlar fedail ile meşgul oldukları zaman sen farzları tamamlamaya çalış. Ve İmam Gazali'nin Dürretül Fahire kitabının Üçüncü faslı sonundaki Allahü Teala kazaya kalmış namaz borcu bulunan ve haram elbise giyen kimsenin nafile namazını kabul etmez. Hadîs-i şerifleri bunu açık olarak bildirmektedir. Miftahün Necat hakikat kitabevi tarafından bastırılmıştır. Mübahlar iyi niyetle, güzel düşüncelerle yapılınca İnsan sevap kazanır. Kötü niyetlerle yapılırsa veya bunları yapmak bir farzı vaktinde eda etmeye mani olursa günah olurlar. Farzlar yapılırken kötü niyetler karışırsa borç ödenmiş, cezadan kurtulmuş olunur ise de sevap kazanılmaz. Belki günah da olur. Haram işleyenlerin farzları ve sünnetleri sahih olur. Yani borçlarını ödemiş olurlar ise de sevap kazanmazlar. Hadikada bidat sahiplerinin ibadetleri kabul olmaz. Hadisi i şerifini anlatırken buyuruyor ki, günahlardan sakınmayan Müslümanların ibadetleri sahih olsa da kabul olmaz. Haramlar iyi niyetle yapılsa da mübah olamaz. Yani haramlara hiçbir zaman sevap verilemeyeceği gibi özürsüz haram işleyen her halde günaha girer. Haramdan iyi niyet ile yani Allahü Teala'dan korkarak sakınan, vazgeçen sevap kazanır. Başka bir sebep ile haram işlemezse sevap kazanmaz. Yalnız günahından kurtulur. Haram işleyenlerin sen kalbime bak. Kalbim temizdir. Allahü Teala kalbe bakar demeleri boştur, faydasızdır. Müslümanları aldatmaktır. Kalbin doğru ve temiz olmasına alamet ahkamı İslamiyeye yapışmak, yani emirlere ve yasaklara uymak olduğu mektubatın birinci cildinin 39. mektubunda uzun yazılıdır. Şiratül İslam'ın 246. sayfasında ve hadikada takvayı anlatırken diyor ki, haramların iyi niyetle yapılması, bunları haramlıktan çıkarmaz. İyi niyet, haramlara ve mekruhlara tesir etmez. Bunları taat haline çevirmez. Mir'atül Mekasıt kitabı, 73. sayfede ve i̇bn Abidin rahmetullahi aleyh, abdestin niyetinde ve milal nihal tercümesi, 54. sayfasında diyor ki, amel yani iş üçe ayrılır. Masiyet yani günah olan işler. Bunlar Allahü Teala'nın beğenmediği şeylerdir. Allahü Teala'nın emrettiği şeyi yapmamak veya yasak ettiğini yapmak masiyettir. Taat yani Allahü Teala'nın beğendiği şeylerdir. Bunlara hasene de denir. Taat yapan müslümana ecir yani sevap, nimet, iyilik vereceğini vaat buyurdu. Üçüncüsü mübah. Yani günah veya taat olduğu bildirilmemiş olan işlerdir. Yapanın niyetine göre taat veya günah olurlar. Günahlar niyetsiz veya iyi niyet ederek işlenirse günah olmaktan çıkmaz. Ameller niyete göre iyi veya kötü olur. Hadisi i şerifi taatlere ve mübahlara niyete göre sevap verileceğini bildirmektedir. Bir kimse birinin gönlünü almak için başkasını incitse veya başkasının malı ile sadaka verse yahut haram para ile mektep, cami yaptırsa Bunlara sevap verilmez. Bunlara sevap beklemek cahillik olur. Zulm, günah iyi niyetle işlenirse yine günah olur. Böyle işleri yapmamak sevaptır. Bilerek yaparsa büyük günah olur. Günah olduğunu bilmeyerek yaparsa Müslümanların çoğunun bildiği şeyleri onun bilmemesi, öğrenmemesi de günah olur. Darül Hadde dahi olsa İslam bilgilerinin şayı yani yaygın olduğu yerde cehl, özür olmaz, günah olur. Taatler niyetsiz veya Allah için niyet ederek yapılınca sevap hasıl olur. Taat yaparken Allahü Teala için yaptığını bilse de bilmese de kabul olur. Yani sevap hasıl olur. Bir kimse Allahü Teala için yaptığını bilerek taat yaparsa buna kurbet denir. Kurbet olan işi de yaparken sevap hasıl olması için niyet etmek şart değildir. Sevap hasıl olması için Allah rızası için niyet etmek lazım olan taate ibadet etmek denir. Niyetsiz alınan abdest ibadet olmaz, kurbet olur. Bununla hadesten taharet hasıl olup namaz kılınır. Görülüyor ki her ibadet kurbettir ve taattir. Kur'an-ı Kerim okumak, vakf, köle azat etmek ve sadaka ve Hanefi mezhebinde abdest almak ve benzerleri yapılırken sevap hasıl olmak için niyet lazım olmadığından kurbettirler ve taattirler. Fakat ibadet değildirler. Taat veya kurbet olan bir iş yapılırken, Allah için niyet edilirse, ibadet yapılmış olur. Fakat bunlar, ibadet olarak emrolunmadı. Allahü u Teâlâ'yı tanımaya yarayan, fizik, kimya, biyoloji, astronomi gibi bilgileri öğrenmek, taattir, kurbet değildir. Çünkü kafir Allahü Teala'nın varlığını, bunları öğrenirken değil, öğrendikten sonra anlar. Taat, kötü niyetle yapılırsa, günah olur. Güzel niyetlerle taatin sevabı arttırılır. Mesela, camide oturmak taattir. Mescidin, Allahü Teala'nın evi olduğunu düşünerek, Allahü Teala'nın evini ziyareti de niyet ederse, sevabı daha çok olur. Namaz kılmayı beklemek için de niyet ederse, ve dışarıda gözü kulağı günah işlemesin diye de ve mescitte itikaf ederek ahireti düşünmeyi de mescitte Allahü Teala'nın adını zikretmeyi de orada emri maruf ve nehi münker etmeyi yani vaz etmeyi de vaaz dinlemeyi de yahut Allahü Teala'dan haya ederek edepli olmayı da niyet ederse her niyeti için ayrı sevaplara kavuşur. Her taatte böyle çeşitli niyetler ve sevaplar da vardır. İbn Abidin rahmetullahi aleyh hacca vekil göndermeyi anlatırken de bunları tarif etmektedir. Her mübah iyi niyetle yapılınca taat olur. Kötü niyetle yapılınca günah olur. Koku sürünen iyi giyinen kimse dünya lezzeti için veya gösteriş yapmak, övünmek için veya kendini kıymetlendirmek için yahut yabancı kadınları, kızları avlamak için şık giyinirse günah işlemiş olur. Dünya lezzetini tatmak için olan niyetine azap verilmez ise de ahiret nimetlerinin azalmasına sebep olur başka niyetleri için azap görür. Bu kimse sünnet olduğu için koku sürünür, şık giyinirse camiye saygı için, camide yanına oturan Müslümanları incitmemek için, temiz olmak için, sıhhatli olmak için İslam'ın vakarını, şerefini korumak için niyet edince her niyeti için ayrı sevaplar kazanır. Bazı alimler buyuruyor ki her mübah işte hatta yemede, içmede, uyumada ve halaya girmekte bile iyi niyet etmeyi unutmamalıdır. İnsan mübah bir işe başlarken niyetine dikkat etmelidir. Niyeti iyi ise o işi yapmalıdır. Niyeti yalnız Allahü Teala için olmazsa yapmamalıdır. Hadisi şerifte Allahü Teala sizin suretlerinize, mallarınıza bakmaz, kalplerinize ve amellerinize bakar buyuruldu. Yani Allahü Teala insanın yeni temiz elbisesine, hayrat ve hasenatına, malına, rütbesine bakarak sevap ve ikram vermez. Bunları ne düşünceyle, ne niyetle yaptığına bakarak sevap veya azap verir. O halde her mümine önce lazım birinci farz olan şey imanı, farzları, haramları öğrenmektir. Bunlar öğrenilmedikçe Müslümanlık olamaz. İman elde tutulamaz. Hak borçları ve kul borçları ödenilemez. Niyet, ahlak düzeltilemez ve temizlenemez. Düzgün niyet edinilmedikçe hiçbir farz kabul olmaz.'' Dürrül Muhtar'daki hadisi i şerifte, bir saat ilm öğrenmek veya öğretmek, sabaha kadar ibadet etmekten daha sevaptır, buyuruldu. Hadaratül Kut müellifi, 99. sayfede diyor ki, İmam-ı Rabbani'den, Buhari, Mişkat, Hidaye, Şerh-i Mevâkıf kitaplarını okudum. Gençleri ilm öğrenmeye teşvik ederdi. Önce ilm, sonra tarikat buyururdu. Benim ilmden kaçındığımı, tarikatten zevk aldığımı görünce, halime merhamet ederek, kitap oku, ilm öğren, cahil sofu, şeytanın maskarası olur. Rütbetül ilmi, âler rütep, yani rütbelerin en üstünü, ilm rütbesidir buyurdu. İhlas ile yani Allahü Teala'nın rızasına, sevgisine kavuşmak ve sevap kazanmak niyetiyle farzları, sünnetleri yapmaya ve haramlardan ve mekruhlardan kaçınmaya yani ahkamı ı İslamiyeyi yerine getirmeye ibadet etmek denir. Niyetsiz ibadet olamaz. Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmak için önce iman etmek, sonra ahkâm-ı öğrenmek ve yapmak lazımdır. İman etmek, ona tabi olmaya başlamak ve saadet kapısından içeri girmek demektir. Allahü Teala onu dünyadaki bütün insanları saadete davet için gönderdi ve Sebe suresi 28. ayetinde mealen Ey sevgili peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem seni dünyadaki bütün insanlara ebedi saadeti müjdelemek ve bu saadet yolunu göstermek için beşeriyete gönderiyorum buyurdu. Mesela ona uyan bir kimsenin gün ortasında bir parça uyuması ona uymaksızın birçok geceleri ibadetle geçirmekten kat kat daha kıymetlidir. Çünkü kaylule etmek yani öğleden önce biraz yatmak adet-i şerifesiydi. Mesela onun dini emrettiği için bayram günü oruç tutmamak ve yiyip içmek onun dininde bulunmayıp senelerce tutulan oruçlardan daha kıymetlidir. Onun dininin emriyle fakire verilen az bir şey ki buna zekat denir, kendi arzusu ile daha kadar altın sadaka vermekten daha eftaldir. Emirül Müminin Ömer radıyallahu bir sabah namazını cemaat ile kıldıktan sonra cemaate bakıp bir kimseyi göremeyince sordu. Eshabı dediler ki, geceleri sabaha kadar ibadet ediyor. Belki şimdi uyku bastırmıştır. Emirül Mü'minin buyurdu ki, keşke bütün gece uyuyup da sabah namazını cemaat ile kılsaydı, daha iyi olurdu. İslamiyetten sapıtmış olanlar, sıkıntı çekip ve mücahede edip, nefslerini körletiyor ise de, bu dine uygun yapmadıklarından, kıymetsizdir ve hakirdir. Eğer bu çalışmalarına, ücret hasıl olursa, dünyada birkaç menfaatten ibaret kalır. Halbuki dünyanın hepsinin kıymeti ve ehemmiyeti nedir ki bunun birkaçının itibarı olsun. Bunlar mesela çöpçüye benzer ki, çöpçüler herkesten daha çok çalışır ve yorulur. Ücretleri de herkesten aşağıdır. Ahkamı İslamiyeye tabi olanlarsa, Latif cevahir, ve kıymetli elmaslar ile meşgul olan mücevherciler gibidir. Bunların işi az, kazançları pek çoktur. Bazen bir saatlik çalışmaları, yüz binlerce senenin kazancını hasıl eder. Bunun sebebi şudur ki, ahkâm-ı İslamiye'ye uygun olan amel, Hak Teâlâ'nın makbulüdür, mardisidir, çok beğenir. Böyle olduğunu, kitabının çok yerinde bildirmiştir. Ali İmran suresi 31. ayetinde mealen Ey sevgili peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem onlara de ki eğer Allahü Teala'yı seviyorsanız ve Allahü Teala'nın da sizi sevmesini istiyorsanız bana tabi olunuz. Allahü Teala bana tabi olanları sever buyuruldu. İslamiyete uymayan şeylerin hiçbirisini Hak Teâlâ sevmez, beğenmez. Sevilmeyen, beğenilmeyen şeye sevap verilir mi? Belki cezaya sebep olur.